Mahalli müziğin usta ismi Nihat Kazezoğlu'na vefa gecesi düzenlendi. Elazığ Belediyesi, Geçmişe Vefa, İnsanımıza Değer programları kapsamında mahalli müziğin usta ismi, kaynak kişisi ve halk oyunları bilir kişisi Nihat Kazezoğlu'na vefa etkinliği düzenledi. Program Elazığ Belediyesi ile Çaydaçıra Musiki Derneği ile ortaklaşa Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Yanakları alal olmuş, haber verin bülbüle.
Moderatörlüğünü Çaydaçıra Musiki Derneği Başkanı Hüseyin Karlıdağ'ın gerçekleştirdiği programda sinevizyon gösterimi yer aldı. Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu, Elazığ Belediyesi'nin yalnızca şantiye belediyeciliği değil, gönül belediyeciliği alanında da her zaman çalıştığını söyledi.
Elazığ'ımızın en önemli iki göz bebeğinden biri olan Hazar ve Harput'u çok daha güzel hale getirilen projeler hepimizin beğenisine şahit oluyor. Tabii dolayısıyla bu şantiye belediyeciliği yanı sıra bu gönül belediyeciliğini de hiçbir zaman aksatmadı. İşte şu anda burada bulunma sebebimiz olan geçmişe vefa, insanımıza değer projesi de bunun için var.
Daha sonra program Nihat Kazezoğlu ile ilgili anıların ve düşüncelerin paylaşıldığı panelle devam etti. Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği Koro Şefi Kenan Çimtay ayrıca kültür yozlaşmasının yaygınlaştığına dikkat çekerek bunun önüne geçilmesi gerektiğini söyledi.
Naci abimizin, büyüğümüzün, başkanımızın, cemiyetimiz, hem cemiyetin kurucusu, hem Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'nun kurucusu, hem belediye konservatuarının kurucusu. Çok çok yani böyle bir şey başka şehirlere çok e, nasip olmaz. Bir insanın fedakarlığını görüyor musunuz? Neler çıkıyor ortaya? Bir insanın fedakarlığıdır bu bizi bugünlere getiren, konuşturan. Yani karşında duruyor yani e, Naci Bey'in emekleri çok yadsınamaz. Çok çok büyük yani. Süratle kültür yozlaşması e, devam ediyor. Bunun bir an önce önüne geçilmesi gerekiyor. Bu okulda mı başlar, ailede mi başlar? Dernekler vasıtasıyla bir e, faaliyetler e, ağı mı kurulur? Öğrencilerin e, zapturapt altına alınması lazım. Aksi takdirde farklı yönlere kayma ihtimalleri çok yüksek.
Eski Halk Evi Başkanı ve eski Eftut Başkanı Zülfü Bican, Nihat Kazezoğlu ile elli yıllık dostluklarında hep birlik içinde olduklarını dile getirdi.
Nihat abiyle yedi sekiz yıl birlikte olduk. O zaman Elazığ Halk Oyunları ekibi bütün festivallerde, Öbür ekiplerin korkulu rüyasıydı. Çok şükür şimdiye kadar da Nihat abi benim en değerli abilerimdendir. Sağ olsun. Her zaman birlikteydik, beraberdik.
Program usta isim Nihat Kazezoğlu'nun Beşiri makamından seslendirdiği türkü ve Harput musikisinden eserlerle devam etti.
Bu gam geçer Allah kerimdir. Yar, yar, Rahman-ı Rahim'dir.